Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşlar yerlerine iyice alıştı artık. Çoğu yavruluktan çıktı, eş kapanlar oldu. Yeni yeni eş kaptılar. Oyuna girmeye başladılar. Yavaş yavaş kanat alıyorlar. Şimdi burası zeytinlik bir alan olduğu için burada şöyle de göstereyim. Burası zeytinlik bir alan olduğu için burada şahin çok oluyor. Onun için de kuşları fazla dışarıda yalnız bırakmaya gelmiyor. Başlarında bekliyoruz. Evet. Yaklaşık 21 tane kuşumuz var. Şöyle rahibeler var. Mesela şunlar rahibe. Kelebekler var. Bozalılar var. Ondan sonra edremitler var. Karabozalı var. Çok cins kuş var. Ama kümes ufak tabii ki. Kümesi büyüttükçe kuşlarımızı da çoğaltacağız. Kuşlarımızı da çoğaltacağız. Bu yeni Milo yavrumuz. Yeme suya düştü. Kümesin ilk yavrusu. Bir de onun abi şeyi var, kardeşi. O da içeride bir yerde. Evet arkadaşlar. Güneş batmak üzere. Burası Foça ile Ali Ağa arası bir yer. Foça Menemen arası bir yer. İzmir tabii ki. <coughs> Kümesi büyütmeyi düşünüyoruz yan tarafa doğru. Ondan sonra çok çeşitli kuşlar gelecek. Onları görürsünüz. Bugünlük bu kadar.